Fikriyat'tan herkese merhaba. Kurşun Geçirmez Düşler, Gazzeli Çocuk Ressamlar sergisi için Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz. İsrail'in Gazze'de uyguladığı katliama tanık olan çocukların yaşadıklarını bir nebze de olsa hissedebilmek için gelin bu sergiyi birlikte gezelim. Burada İsrail saldırılarına şahit olan Gazzeli çocukların resmettiği eserler yer alıyor. Onlar bacası tüten ev, ağaç, çiçek, böcek çizecekleri yaşta savaşın acı izlerini resmettiler. Gazzeli çocukların anlatacak çok şeyi vardı ama onları dinleyen kimse yoktu. Burada bulunan bazı resimler dijital ortama aktarılmış. Merhaba.
Merhaba.
Sergiyi gezdiniz, gördünüz. Çok kısa duygularınızı alabilir miyiz acaba?
Tam gezemedim ama çok aslında yoğun duygular ama sergiye dair değil de daha çok Filistinlere dair duygularım var. Resimlerin tamamını henüz göremedim. Gördüğüm kadarıyla zaten fazlasıyla yoğun duygular içindeyim.
Evet.
Keşke orada olsak, onlarla birlikte yaşasak, yardımcı olsak.
Bunları nasıl çizebilir? İşte yaşat.
Başka bir şey gelmiyor içimden maalesef.
Ya gelip burayı görsünler, yani fikirleri değişir. Buraya gelmek güzel bir şey.
Bizleri derinden etkileyen bu sergi 29 Ocak tarihinde sona eriyor. Buraya gelip bu atmosferi mutlaka yaşamalısınız.